Herkese iyi akşamlar. ADÜ T V'ye hoş geldiniz. Ben Batuhan Yavuz. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi iki Pazartesi. Adnan Menderes Üniversitesi Nevruz Bayramı kutlamaları büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Burçin Ölçücü'nün konuşmasıyla başlayan etkinliğe Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Akyol, öğretim görevlileri ve birçok öğrenci katıldı.
Baharın gelişini simgeleyen Nevruz, pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıllarda kutlanamamıştı. Bu nedenle kutlamalardaki coşku dikkat çekti. Kutlamalarda demir dövme, ateş üzerinden atlama gibi etkinlikler gerçekleştirildi.
Savaş Duman hocamız atlıyor. Savaş hocamızı da izliyoruz. Bravo hocam.
Adnan Menderes Üniversitesi öğrencilerinin hazırladığı halk oyunu gösterisi izleyicilerin beğenisini kazandı. Etkinlik için Batman'dan özel olarak getirilen altmış adet fidan ve yüzlerce meşe palamudu toprak ile buluşturuldu. Adnan Menderes Üniversitesi Genç Tema Topluluğu Başkanı Berke Battal, ilerleyen yıllarda bu fidanların ağaç olup bize gölge olacağını, toprağımıza değer katacağını, hayvanlarımıza ve canlılarımıza besin kaynağı olacağını belirtti.
İnşallah buradaki ağaçlar ilerleyen yıllarda hepimize bir gölge olacak, toprağımıza değer katacak, hayvanlarımıza ve canlılarımıza besin kaynağı olacak.
Profesör Doktor Ölçücü konuşmasında Nevruz'un bizi biz yapan milli değerlerimizden birisi olduğuna ve yaşatılması gerektiğine dikkat çekti.
Nevruz Bayramı milli değerlerimizin bir parçası olduğu gibi bizi bir bütün olarak tutacak değerlere sahip çıkmamız, bunları yaşatmamız gerekir. Nevruz'un milletimize sağlık, afiyet getirmesi, milli birlik, beraberliğimizin güçlenmesine vesile olmasını diliyorum.
Program çerçevesinde Orman Haftası etkinlikleri gerçekleştirildi. Profesör Doktor Ali Akyol, Genç Yeşilay Topluluğu, Genç Kızılay Topluluğu, tema gönüllüleri ve birçok öğrencinin katılımlarıyla gerçekleşen Nevruz kutlamalarında renkli görüntüler ortaya çıktı.
Bravo. Sağlık dünyasını yetiştirdi.
Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz.